Şimdi merhaba, bir gün sonunda bu canımdan ben bir birazcık alıyorum. Ona ayırıyorum. O bana lazım. Sonra güzelce makinemizi alıyoruz. Bam. Ara gaz. Sonra devam. Güzelce birbirini yesin. Sonra bir kavanoz alın böyle. İçine sütü doldurun. Oh. Uf, huzur. Huzurun kokusu. Daha sonra bütün malzemeleri sütü ekliyoruz. Sonra hazır. Onu güzelce çalkalayın. İçeceğiniz zaman dolapta bir gün bekletin. Bu olayı tamam.